Merhaba arkadaşlar, Biruni Genç Yeşilay Topluluğu olarak iki bin yirmi iki Şubat tarihinde kurulduk. Amacımız alkol, madde, tütün ve teknoloji bağımlılığı gibi gençlere zarar veren alışkanlıklarla mücadele etmek ve bağımlılıklar hakkında farkındalık kazandırmak için de etkinlikler yapıyoruz.
Biruni Genç Yeşilay Topluluğu olarak Bağımsız Gençlik mottosuyla şu ana kadar birçok etkinlik gerçekleştirdik. Bunlar: Bağımsızlığa pedal çeviriyorum bisiklet turu, Dragon Kano kürek çekme, voleybol turnuvası, teknoloji bağımlılığı semineri, narkotik eğitimi gibi etkinlikler. Bundan sonraki süreçte etkinliklerimiz sigara, alkol, madde bağımlılıkları ile ilgili seminerler düzenleme, bağımsız sağlıklı gençlik için sportif faaliyetler düzenleme yönünde devam edecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.